Herkese selam. Soundpeats Mini Pro H S model kulaklığı inceleyeceğiz. Bluetooth kulaklık arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir kutusuna bir bak, hemen bakalım. Size göstereyim şöyle. Ufak bir kutusu var zaten. İçinden bir tane micro U S B kablosu, mikro tip C kablo çıkıyor. İki tane sünger pedi yanında geliyor. Büyük ve küçük pedler içinden orta çıkıyor. Başka da bir kutusunda ekstra detaylı aparatlar dışında, kullanma kılavuzu dışında pek bir şey çıkmıyor. Ufak da bir kutusu var zaten dediğim gibi. Önemli olan kulaklığın kendisine gelelim. Açıyorum arkadaşlar kulaklığı. Şöyle bakın. Şu an çalıştı. Şimdi ilk açtığınız zaman nasıl bir şeyle karşılaşacaksınız? Pili bitik geldi. Burada kırmızı, bakın şu an yeşil yanıyor, şarjı var. Kırmızı yanacak burası. Bir şarj takıyorsunuz bir saat boyunca. Sonra açıyorum. Açtığım zaman tekrar şunu. Bakın tekrar kırmızı oldu. İkisini çıkartıyorum. İlk kurulumunu benim dediğim gibi yapacaksınız. Çünkü biraz zor. Açıkçası ilk bilmeyen için biraz uğraştırıyor. İki tane şurada süngerler var. O süngerleri çıkartıyorsunuz. Plastikleri. Plastiği çıkarttıktan sonra yine telefon görmedi bende arkadaşlar. Ben ne yaptım? Tekrar yerine koydum. Resetledim. Peki nasıl resetliyorsunuz? Şu iki kulaklığı alıyorsunuz. Öne doğru getiriyorsunuz. Resetlenme moduna geliyor ve taramaya başlıyor. Bluetooth'u açıyor. Ondan sonra telefonla eşleştiriyorsunuz. Öncelikle hemen bir kutusuna bakalım, inceleyelim. Çok çok ufak bir, bakın görüyorsunuz, kılıfı var kutusu. Tip C ile şarj oluyor. beş volt bir amper. Çok hızlı şarj olmuyor. Onu da söyleyeyim. Şöyle getireyim. Şurada görebiliyor musunuz? Soundpeats detayı var. Güzel bir işlem yapmışlar. Boya desenli. Sanki boya damlamış gibi. Kulaklığı açtığınız zaman da şöyle Soundpeats logosunu görüyorsunuz. Ve kulaklığın böyle göstereyim kendisi. Bakın düşmüyor arkadaşlar. Oldukça kaliteli bir mıknatıs. Hatta şöyle bayağı bir yapıyorum. Hiç düşme, sallanma, hiçbir şey yok. Şimdi arkadaşlar bu kulaklığı ben Amazon'dan, pek çoğunuzun temin ettiği yerden, zaten bir hepsi burada satıyor, bir de Amazon satıyor. Amazon'dan yurt dışından geliyor, biraz daha ucuz oluyor. iki yüz liralık bir kargosu var. Ee, bin lirada kendisi var. İndirim dönemlerine denk gelebilirsiniz. Orada dokuz yüz T L falan düşüyor. Hatta şu anda Kasım indirimlerinde dokuz yüz T L'ye bulunabiliyor. bin yüz lira, bin iki yüz lira gibi bir fiyatı var.
Ee, pek çok bunun şeyi var, modeli var biliyorsunuz arkadaşlar Soundpeats'in. Peki ben niye bunu aldım? Özellikle L D A C, Sony L D A C desteği olduğu için. Bir diğer özelliği de aslında Kapsül üç Pro'yu alacaktım. Onda da sol kulaklıkta bir bozulma oluyormuş. Kronik sıkıntı. Ben de o yüzden bunu tercih ettim. Onun ses kalitesi galiba daha iyiymiş. Baslar daha vurgunmuş. Ben de bunu da çok iyi bu arada basları söyleyeyim. Birazdan geleceğiz detayına. Hemen hızlıca bir teknik detaylarından bahsedeyim. Aslında en önemlisi benim için aktif noise cancelling, dışarıdaki gürültüyü azaltıyor ve gerçekten başarılı arkadaşlar. Ben bunu otobüste, o otobüsün gürültü sesinden, motor sesinden ve dışarıdan gelen seslerden bir nebze kurtulmak için satın aldım açıkçası. Ben de zaten bir Bluetooth kulaklık daha vardı ama onda A N C yoktu. Gerçekten başarılı. Çok ufak bir motor sesi haricinde her şeyi kesiyor diyebilirim. Biraz A N C'yi açtığınız zaman kulak içinize hafiften bir baskı yapıyor. Zaten bir hafiften sinyal kestiğini, bir içeriden motorun çalıştığını hissediyorsunuz. Ama sessiz ortamlarda. Dediğim gibi dışarıya çıktığınız zaman, e, A N C'yi o sesini hissetmiyorsunuz. on milimetre driverları var. Dinamik driver. yirmi sekiz saate kadar da çalma süresi var demiş ama, e, o değişkenlik gösteriyor. Bluetooth beş nokta iki, yirmi hertz ile kırk bin hertz, ne gerek varsa kırk bin hertz'e destekliyor yine de. Yani güçlü olması iyidir. on metreye kadar, bakın şöyle görebiliyor musunuz? Evet, on metreye kadar Bluetooth desteği var demiş. Duvar girdiği zaman biraz kesiliyor, onu da söyleyeyim. Boşlukla on metre olabilir. Bunların bir önemi yok. sekiz saate kadar da çalıyormuş. sekiz saate kadar bu arada. Ee, orada bir önemli detay var. Çok fazla sekiz saati bulmuyor. altı saat sonra genelde, e, batarya zayıf uyarısı vermeye başlıyor. Peki arkadaşlar, bu A N C modunu diğer transparan, yani dış çevresindeki, mesela yolda yürüyorsunuz, e, otobüs sesini duymak istiyorsunuz, o gelen sesi de duymak istiyorsunuz. Transparan mod var. Çok da güzel, o da güzel çalışıyor. E, kulaklığın sol tarafına bir buçuk saniye basılı tutuyorsunuz. A N C çalışıyor. Yani bütün sesleri kesiyor. Olabildiğince kırk desibele kadar. Ya, e, yanlış hatırlıyor olabilirim, elli de olabilir ama ben yazarım buraya. E, o kadar kesiyor. Tekrar bir buçuk saniye sol kulaklığa basılı tutuyorsunuz. Transparana geçiyor. Bu sefer sesleri almaya başlıyor. Orada biraz daha metalik bir ses var. Tabii e, yapay bir ses olduğunu anlıyorsunuz ama burada önemli olan yolda yürürken o gelen otobüs seslerini duyabilmek.
Tekrar bir buçuk saniye bastığınız zaman da normal moduna geçiyor. İleri geri zaten sağ kulaklıkla oluyor. Onları anlatmıyorum. Hızlı hızlı geçiyorum. Onu zaten kendiniz keşfedersiniz. Aslında hızlıca bakın şöyle de göstereyim. Bence şık, güzel bir kulaklık. Oldukça ufak ama ben ilk aldığım zaman şaşırmıştım bu kadar ufak çıkmasına. Bağladınız. Sony L D A C desteği var. Nedir bu L D A C? Ee, Bluetooth'la yirmi dört bit doksan altı kilohertz, e, sesleri kayıt altında sürebiliyor. Ee, bir fark var mı derseniz parçadan parçaya değişiyor arkadaşlar. Çok ufak bir fark hissediyorsunuz. Minimalist bazı parçalarda ufak detaylar, özellikle alt frekanslarda, baslarda yani biraz daha derinden geldiğini hissediyorsunuz. Ama ses karakterinde bir değişim olmuyor. Onu baştan söyleyeyim. L D A C modunun olması için tabii ki telefonunuzun da desteklemesi gerekiyor. Onun haricinde iPhone'larda L D A C yok. A A C modu var. O da fena değil. on altı bit C D kalitesinde bir ses veriyor. Şimdi hani demiştik ya videonun başında sekiz saate kadar bir pili var. Bu tabi L D A C açtığınız zaman altı saate düşüyor. A N C yani Active Noise Cancelling de açıksa arkadaşlar bir dört saate kadar düşüyor. Aslında en önemlisi tabii ki bunlardan ziyade ses kalitesi. bin iki yüz lirayı, bin yüz lirayı işte kampanyaya göre o fiyatları alacaksınız siz de. Karşılıyor mu? Bence kesinlikle karşılıyor. Ee, bas detayı bana biraz fazla geldi. Ben çok bas sevmiyorum. Yani de, e, metal müzik, rock müzik, biraz da elektronik tekno müzik dinliyorum. Bazen pop olabiliyor. Bana biraz fazla geldi ama, e, o baslar müziği boğmuyor. Onu baştan söyleyeyim. Çok daha boğucu kulaklıklar denemiştim. Bu onun gibi değil. Ha, şunu yapıyor mesela, e, iki yüz hertz'ten öncesi, yani yirmi ile iki yüz hertz arası hemen böyle bir bası vermeye çalışıyor. Siz onu hissediyorsunuz. O basları veriyor. E, orta frekanslarda aslında kadın vokaller bir iki yüz elli hertz civarıdır. İşte sopranolar çıkar bir dört yüze falan çıkarlar. beş yüz hertzlere çıkarlar. Orada hiç, e, boğucu değil. Gayet berrak, yanı başınızdaymış gibi. Hatta böyle müzik kaliteniz de iyiyse, kaydınız iyiyse, ben Apple Music kullanıyorum Spotify ile birlikte. Apple Music biraz daha iyi. E, yirmi dört bit destekliyor. Onlar da biraz daha böyle surround efekti, yani etrafınızdaymış gibi enstrümanlar, onları size veriyor. Gayet güzel. Onun haricinde tiz seslere, yüksek frekanslara <clears throat> geldiğimiz zaman da Bence e, çok keskin bir şey yok, hattı yok. Biraz kıvrımlı. Yani kulağınızı tırmalamıyor bu tizler. Güzel yapmışlar. Bu kulaklığı güzel e, ayarlamışlar. Onu beğendim. Peki tonalitesi, yani müzik karakteri nasıl bir karakterde ses verebiliyor derseniz, bence e, biraz ince. Cılız değil. E, kavram karmaşası olmasın. Cılız değil. Hafif bir ince ses veriyor. Bu da e, özellikle vokalleri ön plana atmış. Onun haricinde ama dediğim gibi baslar e, dengeli ve hafiften güçlü olduğu için o tonaliteyi yakalamışlar. Tatlı bir nüansı var kulaklığın. E, çevredeki bin liralık kulaklıklara göre bence daha iyi. O Q C Y falan var bin liralıklar. Onlardan daha iyi arkadaşlar kesinlikle. Ama tabii ki bir iki bin beş yüz liralık, üç bin liralık kulaklıkların mesela Anker Liberty olanlar var. Onlar bundan daha iyi. O kadar beklentiye girmeyin. Yani bin iki yüz lira verdim diye üç bin liralık kulaklığın ses kalitesini alamayacaksınız. iki bin liralık kulaklıklar yaklaşıyor ama dediğim gibi. Onun haricinde bir detay daha var. Ee, müzik uygulaması gayet yeterli. Birazcık yavaş çalışıyor. Hızlı bastığınız zaman biraz kafayı yiyor. Müzik uygulamasını pek hızlı yapmayı becerememişler. Oradaki kendi equalizer ayarı var. Kendini seçebiliyorsunuz. Ee, güzel oluyor. Kendi modları da var. Galiba sekiz tane ya da on taneydi. Ben fotoğrafını koyarım, oradan da görürsünüz. Özellikle koşu modunda kullanıyorum. Biraz da e, tekno modunda, elektronik müzik modunda kullanıyorum. Bassları biraz azaltıyor. Hafif doyurucu oluyor. Kulaklık genelde biraz da yükseltiyor volümü. Daha güzel oluyor. Ee, şöyle ufak, çok ufak bir eksikliği, son volüm seviyesi biraz düşük bence. Ama yani bu da zaten iyi bir şey de olabilir. Yani kulak sağlığınız açısından ki çok fazla bir odyolog olarak söylüyorum. Çok da yüksek müzik dinlemeyin. <laughs> Yaşlanınca yanımıza gelirsiniz. Evet, genel anlamda kulaklık böyleydi. bin iki yüz lira seviyesinde bence alınır. Herkese de tavsiye ediyorum. Tekrar göstereyim. Ufak bir kulaklık. Vallahi bozulacak gibi de durmuyor. Ee, şöyle bir düşünüyorum. Bir ufak kusuru daha L D A C modunda arkadaşlar. Yani Sony'de yirmi dört bit müzikleri daha iyi verebilmesi için kullandığınız o L D A C modunda. Dışarıdayken biraz frekanslar kesiliyor. Yani kopmalar L D A C'da oluyor. Onu L D A C kapatırsınız. Zaten dışarıda bir sürü gürültü olacağı için bir anlamı da kalmaz. Onu evde dinlersiniz. Dışarıda normal A A C modu, yani on altı bit kayıt verebilen modda dinlersiniz. Orada dinlediğiniz zaman bir kayıp olmuyor. Onu söyleyeyim. Yani kayıp dediğim kesilme, müzikte kesilme bu kulaklıkların en büyük derdidir.
L D A C'da oluyor ama kendisinde, yani o normal modda öyle bir kesilme ben yaşamadım. Evet, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Varsa aklınızda kalan başka bir soru, hepsini yanıtlamaya çalışırım. Yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu da bir like atarsanız sevinirim. Güzel oluyor. Benim de daha fazla video çekmeme sebep oluyor. Daha çok kulaklıklarım var, onları da tanıtacağım. Tekrar birlikte olmak dileğiyle.